Güney Kore'de akıllı telefon trendlerinin perdesi aralanıyor. İki devin hikayesi. Bugün sizlerle birlikte Güney Kore'deki akıllı telefon tercihlerinin büyüleyici dünyasına gireceğiz. Güney Kore, dünyanın en teknoloji meraklısı nüfuslarından birine sahip ve akıllı telefonlar neredeyse birer uzvumuz haline geldi. Ancak markalara gelince, hikaye Samsung ve Apple arasındaki bir devlerin mücadelesi gibi. Samsung, yıllardır zirvede yer alıyor. Pazar payları sürekli olarak %80'in üzerinde. Bu hakimiyet muhtemelen Güney Kore'deki uzun geçmişlerinden, güçlü marka bilinirliğinden ve yerleşik dağıtım kanallarından kaynaklanıyor. Sanki ülkenin teknolojik yapısının bir parçası gibiler. Ancak ortaya çıkan ilginç bir gelişme var. Son anketler, genç nesil milenyum ve Z kuşağı arasında potansiyel bir değişim olduğunu ortaya koyuyor. Bu genç yetişkinlerin şaşırtıcı bir şekilde %69'u Samsung Galaxy yerine iPhone'ları tercih ediyor. Bu eğilim birkaç faktöre bağlanabilir. iPhone'lar bu demografiler tarafından bir statü sembolü veya daha premium bir marka olarak algılanıyor olabilir. Ayrıca, Apple Pay'ın yakın zamanda Güney Kore'de kullanıma sunulması, halihazırda Apple ekosistemine yatırım yapanları etkilemiş olabilir. Apple'ın pazarlama gücünü ve şık telefon tasarımlarını da unutmayalım, şüphesiz bunlar genç kitlelerle yankı buluyor. Peki, bu bir devrin değişmeye başladığının işareti mi? Bunu söylemek için henüz çok erken. Samsung zorlu bir güç ve genç tüketicilerin kalbini ve ceplerini yeniden kazanmak için stratejilerini değiştirebilir. İşte heyecan verici kısım, bu, sürekli gelişen dinamik bir pazar. Teknoloji geliştikçe ve tüketici tercihleri değiştikçe, Samsung ve Apple arasındaki mücadelenin devam eden bir gösteri olacağı kesin.